Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın duasıyla başlayalım. Paylaşmış olduğum videomun yorumlarında doğum izni ile ilgili soru gelmiş. Bu yüzden ben de bir video çekmek istedim. Bütün doğum yapan annelerin ihtiyacı olacağını düşündüğüm için bunu yapmaya karar verdim. İnşallah faydalı olur. Şimdi doğum iznine başlıyorum. Bu doğum izni altı yüz elli yedi sayılı kanunun yüz dördüncü maddesi gereğince konulmuş bir maddedir. Doğumdan önce sekiz hafta, doğumdan sonra sekiz hafta olmak üzere on altı haftalık bir sürede ücretsiz, ücretli olarak izine ayrılıyorsunuz. Doğum kırk hafta olarak hesaplanıyor. kırk hafta olarak hesaplandığında otuz ikinci haftadan sonra izne ayrılabili-, ayrılınabiliyor. Ancak ıı, diyelim ki çalışabilecek durumda olan memur hoca hanımlar, öğretmenler, memurlar bunu isterlerse beş hafta sonrasına erteleyebiliyorlar. Ama bunun için sağlık raporu almak durumundalar. Sağlık raporu almadıkları zaman geçerli olmuyor. Son üç son üç hafta kala, doğuma son üç hafta kala mutlaka bu izin, bu izni kullanmaya başlamış olmaları gerekiyor. Doğumdan sonraya bu eğer çalışmaya çalışabilecek durumda olan hamile annelerin beş haftalık süreyi e, sağlıklı olarak çalışabilecek durumda olduklarını beyan ederek, rapor alarak belirtmeleri halinde bu beş haftalık süre doğumdan sonraya erteleniyor Allah'ın izniyle. Çoğul gebeliklerde ise doğumdan önceki sekiz haftaya iki hafta daha ekleniyor. Öncesine ekleniyor. İkiz, üçüz bebekler veya daha fazla da olabiliyor. Eğer böyle durumlarda doğumdan sonraya değil, doğumdan önceki sekiz haftalık süreye iki hafta daha ekleniyor. on hafta oluyor. Bu çoğul gebelikler için geçerli bir şey. Doğum öncesi kullanılmayan izin kadar doğum sonrası kullanılabilir dedim. Kadının çalışmasına engel değilse doktor raporuyla doğum öncesi üç haftaya kadar çalışabilir. Kullanılmayan beş haftalık izin istenirse doğum sonrası kullanılabilir. sekiz hafta artı beş hafta toplam doğum sonrası on üç hafta olarak kullanılabilir. Yani zaten bu ücretli izin askeri en azı sekiz, en fazlası on üç hafta olarak belirlenmiştir.
Hmm. Erken doğum olursa dedik. Erken doğum olursa kullanılmayan sekiz haftalık doğum öncesi sekiz haftalık e, izinli, ücretli izinli hakkımızı kullanılmayan haklar doğumdan sonraya kullanılabilir diye belirttim. Ama kullanmak için mutlaka bu haklarımızı kullanmak için rapor gerekli. Raporsuz olarak ben çalışabiliyorum ya, ben tamam deyip kafanıza göre davranamazsınız. Mutlaka o sekiz hafta kalan süre içerisinde doktora giderek beş haftalık bir süre için izin alabiliyorsunuz. Bunu doğumdan sonraya erteletiyorsunuz Allah'ın izniyle. Bunu söyledim. Eğer anne doğumdan sonra, biliyorsunuz atamalar belirli bir süreler içerisinde gerçekleşiyor. Diyelim ki siz hamilesiniz, atamanız gerçekleşmedi daha. Eğer doğumdan sonra bir atama gerçekleştiyse, memurluğa başladıysanız doğumdan sonraki hakları alabiliyorsunuz sadece. Doğum öncesi haklara kaybetmiş oluyorsunuz. Çünkü o sırada daha memur değilsiniz. Burada şöyle bir konuya da değineceğim. E, diyelim ki Allah göstermesin, Allah e, çoluğumuzla çocuğumuzla yaşayabilmeyi nasip etsin. E, anne doğumdan sonra ölürse, Allah korusun halinde memur babaya, memur babaya annenin hak, an, memur babaya annenin hakkını veriyor devlet. Um, ama memur baba olması lazım. Diyelim ki anne memur, baba memur değil. Yani altı yüz elli yedi sayılı kanuna tabi olması gerekiyor babanın da. Annenin haklarını alıyor. Yani sekiz hafta öncesinde vardı, sekiz haftada sonrasında vardı. Bu hakları ıı, alabiliyor baba. Allah göstermesin, böyle şeyler yaşatmasın ama olabilir mi böyle şeyler? Olabilir. Ee, hayat hayatta bazen böyle durumlarla karşılaşılabilir. Bunu da belirtmek istedim. Fayda sağlar inşallah. Evet. Şimdi süt izni var. Ona da değineyim. Sonra ücretsiz izin hakkında da konuşacağım inşallah. Süt izni bir yıldır, ikiye bölünüyor. İlk altı ay günde üç saat. İlk altı ay günde üç saat emzirme hakkı oluyor. Son altı ay ise günde bir buçuk saat şeklinde kullanılabiliyor. İlk ikiye ayrılıyor. İlk altı ay üç saat. üç saat. Geriye kalan altı ayda ise bir buçuk saatlik bir e, süt emzirme izni alabiliyor memur.
Çoğul gebeliklerde de süre aynı. Yani çok çocuğum var, çok süre istiyorum gibi bir durum yok. Günün hangi saatinde olacağını, emzirme saatinin hangi saatinde olacağını izne ayrılan memur belirliyor. Yani anne adaylarımız belirliyor. Bu şekilde. Ücretsiz izin konusuna gelir, geldiğimizde annenin ücretsiz izni on iki aydı. Şimdi yirmi dört aya çıkarıldı. Doğum sonrası sekiz hafta, aski, doğum sonrası sekiz hafta Azeri, asgari, Azeri nereden geliyor? Asgari sekiz hafta, azami on üç hafta. Yani bu on üç haftada beş hafta çalışabilecek durumdaydık ya, çalışabilecekteki durumumuz da eklendiğinde on üç hafta diyor. Azami dediği bu. Bu ekleniyor. Ücretsiz izin bu, bu zamandan sonra başlıyor. sekiz hafta ve azami on üç hafta sonrasında başlıyor. Bunu, bunu başlatmak için ise başvuru yapıyoruz. Bağlı bulunduğumuz kuruma başvuruyoruz. M E B'deysek M E B'e, başka bir kurumdaysak o kuruma, Diyanet'teysek müftülüğe başvurularımızı yapıyoruz. Allah'ın izniyle. Şöyle yukarıda söylemem gereken bir şey vardı. Onu unuttum. Araya koymuştum aslında. Babaların da biliyorsunuz izni var. Memur babalar da var. Memur babaların ise doğum izni doğ, bebeğin doğduğu günden itibaren başlamak üzere on gündür. Ücretli izni. Ücretli izini. Ücret yatıyor burada. Babanın da ücretsiz izine isteğe bağlı olarak baba da eğer ücretsiz izine ayrılmak isterse onun da yine hakkı yirmi dört aylık ücretsiz babalık izniyle başlıyor. yirmi dört aylık. yirmi dört ay. Yani o da iki sene ediyor yine. Aynı şekilde baba da izne ayrılabiliyor. Bu şekilde. Başka söyleyeceğim bir şey. Şurada bir şey vardı önemli olan. Ya diyelim ki diyor, doğum beklenen tarihten sonra gerçekleşmesi halinde, doğumun beklenen tarihten sonra gerçekleşmesi halinde fazladan geçen süreler doğum sonrası analık izni süresinden düşülemeyecektir.
Diyelim ki şu tarihte doğacak diye siz üç haftalık bir süre belirlediniz. Yani son üç hafta kala izninizi aldınız ama o doğum o tarihte gerçekleşmedi. Burada geçen fazla süreler analık izni süresinden düşülemiyormuş. Düşülemiyormuş bu şekilde. Bunu da bildirmek istedim. Bütün her şeyi söyledim herhalde. Genel olarak şöyle bir sürekli tekrar etmiş oluyorum ama iyice anlayabilmek açısından analık izni doğumdan önce sekiz, doğumdan sonra sekiz hafta olmak üzere on altı haftadır. otuz ikinci haftadan itibaren artık iznimiz, izin alma zamanımız başlamıştır. Gidip raporumuzu almaz. Eğer çalışacak durumdaysak raporumuzu almak zorundayız. Eğer raporumuzu almazsak e, işlem sayılmıyor, kabul edilmiyor yani. E, mutlaka gidip rapor alıp e, o beş haftalık süre içinde izninizi almamız gerekiyor. E, diyelim ki doğum beklenenin öncesinde gerçekleşti. E, doğum beklenenin öncesinde gerçekleşirse kullanılamayan haklar daha sonra ekleniyor. Öncesinde gerçekleşirse. Sonrasında gerçekleşirse beklenen sürede bu izin analık izninden düşülemeyecektir diye bir madde var. Bu şekilde bunu da belirtmek istedim. Genel hatlarıyla hepsine değindim sanırım. Ben bunu maddelerden de okudum. Ayrıca hoca hanımlara da sordum. Öğretmen hanımlara da sordum. Bu yani damdan düşenin halini damda, en iyi damdan düşen <laughs> anlar. O yüzden onlara da sordum. Onlar da bu şekilde söylediler. Ya inşallah faydalı olmuştur. Hmm, görüşürüz. Peygamber Efendimiz'e selavatla bitireyim. Kısa tutuyorum videoyu. Diğer videoları da, soru videolarını da ayrı ayrı çekeyim. Çünkü birbirine karışmasın videolar. Direkt aranılan bulunabilsin. Başka sorunuz olursa, eğer kısa bir cevap olursa yorumların altında cevap atarım. Eğer uzun bir anlatma gerektiren bir konuysa bunu da inşallah başka bir video çekerek sizlerin hizmetine sunarım. Allah muvaffak etsin. Hizmetlerimizi daim etsin. Allah'ın rızasında, rızası çerçevesinden ayırmasın. Hepimiz bu devletin memuruyuz, amiriyiz. Büyük işler başarıyoruz elimizden geldiğince. Haklarımızı da bilmemiz gerekir.
Kanunlarımızı okuyarak bilgileniyoruz. Gerekli işlemleri de üzerimize düşen görevleri de yerine getirip haklarımızı kendimize alıyoruz. Evet, selamun aleyküm diyorum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbim çoluğumuzla çocuğumuzla nice mutlu ömürler yaşamayı nasip etsin. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Çünkü ben de beğenilince mutlu oluyorum <laughs> tabii ki. Her motive oluyorum ve yeni videolar çekmeye istekli oluyorum. Beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.